Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sıradaki tarifimiz levrek marin. Güzel bir balık yapacağız. Pişirmeden yapılan bir balık çeşidi. İlk on beş sene önce, en sonunda iki ay önce İstanbul'da yemiştim. Çok güzel ve de çok lezzetli. Bugün de biz yapacağız ve sizlere paylaşacağız. Malzemelere geçmeden önce zaman zaman balık tariflerimizde şöyle yorumlar alıyoruz. Gaziantep'e balık deyip bizi küçümsüyorlar. Gaziantep'te aslında çok balık tüketiliyor. İlla deniz olmasına gerek yok. Ankara'da deniz yok. Ama en iyi balık restoranları Ankara'da. Bunları da söylemek istedim. Ee, ayrıca şöyle bir durum var. Antepliyiz ama aşçıyız. Yıllardır Türkiye'nin farklı şehirlerinde aşçılık yaptık. Balıktan da anlıyoruz, etten de anlıyoruz. Gücümüz yettiğince tariflerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Buyurun malzemelere geçelim. Bugün kullanacağımız malzemeler iki adet levreğimiz var. Birazdan bunları fileto yapacağız. Limon kullanacağız. Bir adet portakalımız var. Bunların hem kabuğunu rendeleyeceğiz hem de sularını kullanacağız. Tabi limon yerine aslında lime kullanılıyor birçok yerde. Lime yoksa normal limon kullanabiliriz. Hardalımız var. İki tane küçük boy soğan, kırmızı soğan. Beyaz da kullanabilirsiniz ama kırmızı soğan daha çok yakışıyor. Tuz kullanacağız. iki adet defne yaprağı. Elma sirkemiz var. Çekilmiş karabiber ve bolca zeytinyağı kullanacağız. Bütün malzemeler hazır. Dediğim gibi pişirmeden yapılan bir balık. Limonun ve portakalın veya sirkenin asitinden balıklar zaten çok güzel bir şekilde pişiyor. Yapacağız. dört saat boyunca dinlendireceğiz. En az dört saat, en fazla bir gün dinlendirebilirsiniz. Buyurun başlayalım. Öncelikle balıklarımızı fileto yapacağız. Baş kısımlarını bu şekilde kesiyoruz. Ve ardından tam kılçığın ortasından, iskelet kemiğinin ortasından balığımızı fileto çıkaracağız. Birinci filetomuz. Burayı da kuyruk kısmından yapıyoruz. Yine kılçığın üzerine bıçağımızı dayadık. Bir elimizle bu şekilde üst tarafta elimizi kesmeden kılçığı hiza alıp yukarı doğru filetomuzu çıkaracağız. Diğer filetomuz da hazır. Bunların hemen kılçıklarını ayıklayacağız. Şöyle bıçakla ince bir şekilde buradaki kılçıklarını alacağız. Etine çok girmeden böyle gördüğünüz gibi kılçıklarını çıkartıyoruz. Şuradaki kılçığı da alacağız. Burada kılçığımız kalmadı. Sadece bir ortasında kılçıklar var. Onları da şu şekilde alacağız. Tam ortasından iki tane ufak çizik atarak orta kısmı çıkaracağız. Veya isterseniz cımbız yardımıyla buradaki kılçıkları tek tek çıkartabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi buraya alıyoruz. Tamamen kılçıklı kısımlarını almış olduk.
Bu hazır. Bunu hemen direkt derisini çıkartalım. Kuyruk kısmından gireceğiz ve balığın derisini çıkaracağız. Şöyle hafiften açtık. Bıçağı etle derinin arasına koyup şu deriyi hafiften kendimize doğru çekeceğiz. Tam da bu şekilde. Gördüğünüz gibi derisini de güzel bir şekilde çıkarttık. Şimdi elimizde lopet var. Diğerini bu şekilde yapacağız. Hepsini güzel güzel doğrayacağız. Balıklarımızın filetosunu çıkarttık. Derilerini ayıkladık. Sıra geldi doğramaya. İnce ve uzun şeritler doğrayacağız. Bu şekilde balıklarımızı bu şekilde doğruyoruz. Toplamda dört yüz gram fileto levreğimiz var. Balıklarımızı bu şekilde doğrayıp buradaki kaseye aldım. Sıra geldi sosuna. İki tane soğanımızı piyazlık doğrayacağız. Piyazlık doğradığımız soğanların üzerine yarım tatlı kaşığı tuz atıp ovacağız. Çok fazla uğraşmayacağız. Şöyle hafiften karıştırdım. Şimdi bunu bir köşeye alıp birazcık bekleteceğiz. Biz de o sırada sosumuzu hazırlayacağız. Bir adet limonun kabuğunu buradaki borcama rendeleyip sosumuzu hazırlayacağız. Bir adet küçük portakalın yarısının kabuğunu rendeleyeceğiz. Limon ve portakal rendemizin üzerine iki yemek kaşığı hardal ekleyeceğiz. Çeyrek çay bardağı portakal suyu, bir çay bardağından az limon suyu, bir çay bardağı zeytinyağını ekliyoruz. Yarım çay bardağı elma sirkesi, dolu dolu bir tatlı kaşığı tuz ve biraz da çekme karabiber. Bir çay kaşığı kadar yeterli. Ve sosumuzu güzelce karıştıracağız. Tuzla ovduğumuz soğan üzerine bir su bardağı su döküp hemen yıkayıp süzeceğiz. Çok az bir şey karıştırdık ve buraya süzüyoruz. Buradaki amacımız soğanın birazcık acı kokusunu almış olduk. İsterseniz bu işlemi yapmadan da yapabilirsiniz. Soğanları da ekleyeceğiz. Soğanları da sosumuza ekledik. Sıra geldi balığımıza. Doğradığımız balıkları da sosumuza ekliyoruz. Şöyle hafiften hafiften karıştıracağız.
Balığımızı güzelce karıştırıp sosunu yedirdik. Şimdi üzerini kapatıp dolaba göndereceğiz. Balığımız hazır. Dolaba göndereceğiz. dört saat boyunca dolapta dinlendirip ardından gelip hem sunum hem de tadımını yapacağız. Hiç söylemiyorsunuz Harun Usta defne yaprağını unuttun diye. Aklımıza şimdi geldi. Tekrar dolaptan çıkarttım. Gerçi aradan on dakika geçti ama sıkıntı olmaz. İki tane defne yaprağımızı bölüp şöyle aralara yerleştireceğiz. Arkamı döndüm, baktım ki defne yaprağı tezgahta duruyor. Evet. Defne yaprağını koyduk. Tekrar dolaba gönderiyoruz. Levrek marin hazır. Tam tamına dört saat beklettik. Açıp göstereceğim. Hatta biz önce açtık. Şöyle açıp tadına baktık. Gerçekten harika olmuştu. Şöyle açıp tabaklayalım. Rengini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi balıklarımız artık bembeyaz olmuş. Şöyle hafiften karıştıralım. Çok güzel duruyor. Üzerine birazcık zeytinyağı gezdireceğiz. Tamamdır. Çok az da dereotu. Şöyle birkaç parça. Levrek marin hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bak, sıra geldi tadıma. Bakalım levrek marin nasıl olmuş. Şöyle sosuyla birlikte güzel bir lokma alalım. Ağzım sulanmıyor değil. Gerçekten ağzım sulanıyor. Çünkü dolaptan çıkarınca mini minnacık tadına baktık. Gerçekten çok güzeldi. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Sosu mükemmel olmuş. Nokta atışı. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Hiçbir şey baskın değil. Sirkesi, tuzu, limonu, soğanı, her şey gayet yerinde olmuş ve yakışmış. Allah Allah. on üzerinden on. Gerçekten çok lezzetliydi. İnşallah sizler de bu tarifi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.